Hocam bu arada bu bütün
Kabüsen bünyesinde Safranbolu Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Doktor Öğretim Üyesi İrfan Yurt ve Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Yılmaz tarafından kahveye ilgi duyan her birey alanında önemli bir başlangıç yapmak amacıyla on yedi kişiye temel barista eğitimi verildi.
Biraz daha kahveye bakın arkadaşlar.
Hocam Çok
Başladı.
Niye öyle bir şey oldu?
Mesela
Değil mi? Ama önce hangisini kullanacağı?
şey ışığı yönlendirebilirsin.
Espresso, espresso beş birim süt.
Tepsiler hiçbir şekilde kullanılamayacak olan.
Ben görünüyor muyum ha?
Hangisi?
Hocam şu siyah.
Ne istersiniz? Kahve için.
Katmanlı katmanlı oluyor bu şekilde.
Karabük Üniversitesi bünyesinde Rektör Profesör Doktor Fatih Kırışık'ın destekleriyle kurulan atölyede Turizm Fakültesi Dekan Yardımcısı Öğretim Üyesi İrfan Yurt'la beraber barista eğiticiliği yaptıklarını ifade eden Turizm Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Mustafa Yılmaz gerçekleşen eğitim süreciyle ilgili konuştu.
Burada üniversite bünyesinde doktor öğretim üyesi İrfan Yurt ile beraber oluşturmuş olduğumuz, kurduğumuz, e, sağ olsun rektör hocamızın e, destekleriyle kurmuş olduğumuz barista atölyesinde e, barista e, eğiticiliği e, yapıyoruz. Barista eğitmenliği yapıyoruz. Burada barista yetiştiriyoruz. Burada birinci nesil, ikinci nesil ve üçüncü nesil olmak üzere e, kahvelerimiz var. Bunları tek tek bizzat kursiyerlerimize gösteriyoruz, yapıyoruz, yaptırıyoruz. Elimizden geldiğince bütün kursiyerlerimize e, ilgileniyoruz tek tek. Espresso makinesinde e, işte kahve bizzat yeni olarak e, öğüttüğümüz kahveyi e, temperlemesinden ondan sonra e, espressonun nasıl alınacağına kadar bütün e, aşamaları tek tek göstererek kursiyerlerimize e, öğretiyoruz. Aynı zamanda da e, süt nasıl köpürtülür, e, kreması nasıl alınır, latte kreması, cappuccino, cappuccino kreması vesaire bunların hepsini tek tek e, detaylı bir şekilde izah ediyoruz. Şu anda on yedi tane kursiyerimiz var. Dolayısıyla yeni yeni e, tanıtımlarını yapıyoruz. E, ve talepler de şu an e, günden güne artıyor. E, farklı alanlardan, farklı bölümlerden e, kursiyerlerimiz de var. Yani kahveye ilgi duyan, e, kahve kültürünü e, benimsemiş e, Her birey ilgi ve talep de bulunuyor yani. Bu kursta kahve üzerine, kahve hazırlama noktasında birçok deneyimi elde ediyorlar. E-Devlet'ten taranan sertifikalarımız var. Üniversite bünyesinde bunları biz veriyoruz. Bu sertifikayla kafelerde ondan sonra barista olarak çok rahat bir şekilde kursiyerlerimiz çalışabiliyorlar, iş buluyor, iş bulabiliyorlar. Ve şu anda kahve yeni bir trend, yani ciddi bir eğilim var bu alanda. Öğrenci nüfusunun yoğun olduğu yerlerde, mesela Karabük'te bile, Safranbolu'da, Karabük'te yüzüncü yılda birçok kafe mevcut. İnsanlar buralara gidip zaman geçiriyorlar. Dolayısıyla bu yoğun olan kafelerde kursiyerlerimiz de çok rahat iş bulabilme imkanına sahip oluyorlar. Ya kalifiyeli bir eleman yetiştiriyoruz. Bütün kahvelerimizi, her şeyini tek tek bizzat böyle iki hocamızla beraber gösteriyoruz. Tek tek yaptırıyoruz ve dolayısıyla onlar da kendi böyle biraz daha deneyim kazanmak kaydıyla çok rahat bir şekilde iyi bir barista olabiliyorlar yani.
Turizm Fakültesi Gastronomi Mutfak Sanatları Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Fatma Güler, otuz sekiz saatlik bir eğitim aldıklarını söyledi.
otuz sekiz saatlik bir eğitim aldık. Burada her çeşit kahve türünü öğrendik. Sıcakları, soğukları, frozenları, meyvelileri, som-, somitileri. Onların hepsini öğrendik. Kahveleri çok seviyorum. Hepsinin nasıl yapıldığını öğrenmek istedim. Böylelikle hocalarımızın sayesinde bir eğitime tabi tutuldum. Kahvelerin aslında zor bir şekilde yapılmadığını, kolay bir şekilde olduğunu ama el becerisini gere-, gerektirdiğini onları kattı. Aslında biz tüm öğrenciler için bu bir avantaj oldu. Çünkü baristalık ilerideki mesleklerin başında geliyor. Çünkü herkes artık kahve içmeye başladı. Ve, e, ileride bir büyük bir alanı kaplayacağını düşünüyorum. Bu yüzden iş imkanının daha fazla olduğunu, bu alanda ilerlemek isteyen kişilere öncülük ettiğini, hocalarımızın sayesinde büyük bir şekilde bize katkıda bulunduklarını düşünüyorum. O yüzden ileride iş hayatımda önemli yere sahip olacağını düşünüyorum.